Gonna lie, but your problems are.
Bugünkü alışverişi Kemal yapmış. Ee, getirdi. Aslında dün de bir iki bir şey almıştı. Onları da yine koydum. Kendi taşıdığı için mecburiyetten az az getiriyor. Şimdi bize de Belenay ne aldığını göstersin babasının. Hadi bakalım anneciğim. Göster.
Evet, buradan başlayalım. Burası arkada. İlk önce bir kaşarımız var. Biz çok hızlı tükettiğimiz için.
Evet, aylık iki kiloluk kaşar yiyoruz. Orada dursun annem, yanında dursun. Aldığın yere koyabilirsin.
Bu, bu kullandık <laughs> yüzünü çoktan geç kaldı.
Evet, onu dün onu dün almıştı Kemal. Ondan kullandık. Aylık e, bir kilo tereyağı yiyoruz arkadaşlar ve şimdi yağları göreceksiniz. İki tane de öyle yağ yiyoruz. iki kiloluk böyle kaşar yiyoruz. Açıkça söyleyeyim yani kaşarı da her seferinde sofraya doğramıyorum. Daha çok böyle tost. Ondan sonra kaşarla yapılacak fırında makarna, domates artık pek yok da.
Domates. Domates çorbası yapalım.
Ha, domates çorbası. Domatesin üzerine koyduğumuzdan aklıma geldi. Ya da şey yapıyoruz. Ee, şey neydi onun adı ya?
Mantar.
Patates. Kare kare patatesin üzerine kaşar ve yumurta.
Ha.
Yani öyle şeylere çok kullanıyorum. Yani çok dilimleyip de sofraya koymuyorum. Çok nadir yani böyle bazlama falan yaptığım zaman, gözleme yaptığım zaman koyuyorum. Öyle iki kiloluk da kaşar yiyoruz. Evet.
Evet. Bu süt ağır biraz da şöyle.
Kaldırma anneciğim, kaldırma, kaldırma, uğraşma. on iki tane süt bir koli.
Böyle sütümüz var.
Ama o bize çok yetmiyor. Kullanıma göre ara ara Kemal alıyor. Ee,
Ve en çok tükettiklerimizden.
tahin pekmez. Bunu da kayınvalidem çok tüketiyor.
Bir de Aybiş.
Aybüş'ün ikisi çok seviyorlar. Ee, babaanne, ya kayınvalidem hani şekeri mekeri yok çok şükür. Onun için e, tahin pekmezi çok yiyor sabahları. Mutlaka her gün e, tahin pekmezi var. Tahin pekmezi de onun e, vazgeçilmezi. <laughs> Evet.
Evet. E, tatlı ihtiyacımız tekrar.
<laughs> Aley.
Bir haftada bitirdiğimiz çikolata.
Evet, çikolatayı çok hızlı bitiriyorlar ama onu çok aldırmıyorum. Yoksa özellikle de iki küçük çok fazla yiyor. Yani o iki ta, e, iki büyük çok fazla değil.
Ve şey,
Nehiray da yiyor aslında da Belenay zaten çok tüketmiyor. Eğer Muhammed'in e, Aybüke'ye her sofrada olsun başka bir şey yemeyip evet bundan yiyorlar.
öğle aralarımızda.
Onun için ayda bir kez almasına izin veriyorum. O da zaten Torku'nun helal sertifikalı. Onun için ayda bir kez öyle bir, bir kiloluk aldırıyorum. Tüketene kadar yiyorlar. Sesimi çıkartmıyorum. Tükettikten sonra da aldırmıyorum eve.
Sevdiğimiz makarna. Çok yapmasa da anne. Seviyoruz bunları.
<laughs> Ben makarnayı çok sevmiyorum. Açık ve net. Bana biraz şey geliyor. Çok mecburi kalınca yapıyorum. O zaman da spagettiyi Kemal çok seviyor. Bak yine spagetti almış. Halbuki onun yerine şey alabilirdi. Yoğurtlu makarna.
Fotoğraf spagetti.
Geçen aramıştık, bulamamıştık.
Salçalı.
Evet.
Annemin favori zeytini.
<laughs> Evet, Habitat.
Bundan başkasını tüketmez.
Habitat'ın zeytini. Onun da helal sertifikası var. Çok güzel bir zeytin. Tavsiye ederim. Alırken de söylemiştim. Ben bu sefer markete gidemediğim için e, Kemal aldı geldi. Sıkıntı yok. Evet. Başka?
Sos. Bunu çok tüketmiyoruz herhalde.
Tuz. Tuzun öyle bir paketimiz vardı. Az kalmış. Ya bu baya baya büyük ürünlerde aylık bir alışveriş olduğu için onu da almış baban.
Ee, peçetelerimiz. Bu şey mutfak kağıt havlusu falan.
Peçetelerimiz. Evet. E, tuvalet kağıt havlusunu almıştı zaten. Onu e, o bir bize bir ay gitmediği için almıştı. Evet, başka Belenaycığım.
Deterjanlarımız. Yine de kirlettiğimiz için.
Domestosumuz. Onu çok kullanıyoruz.
Evet, bu da ha, ne olduğunu bilmiyorum. Annem söylüyor onları.
Onu şey e, yanlış almış. Aslında beyazım vardı hala. E, renklim bitmişti. Beyaz almış.
Bu da kusursuz leke çıkıyor.
Neyse. Bir ara e, renklisini de alır artık. Yapacak bir şey yok.
Kolamız. Bunu çok sık tüketmiyoruz.
Omo kullanıyorum zaten.
Ama yine de seviyoruz. Çünkü niye?
Kolayı ara ara tüketiyoruz. Kola Turkan helal sertifikası var. Bugün de iyi olmuş. Yemekte zaten nohut pilav vardı. Şimdi tüketiriz onu.
Mesela yoğurt yavaş yap.
<laughs> Ha, yoğurtla yiyecektik değil mi onu? Tamam, onu yoğurtla yeriz.
Bu şeyimiz.
Dalin, evet. Dalin'i e, kullanıyoruz biz.
O. Bunlar da torko yağlarımız.
Bu sefer Torku almış. Ben genelde e, biraz takıntılıyım.
Annem çok mutlu. Altın ekim mi? Bu altın ekim ama.
Biraz takıntılıyım yağda arkadaşlar. Yudum, Torku, bir de Komili kullanıyorum.
Birkaç tane önemli markamız var.
Onun haricinde kullanmıyorum. Çünkü midem sıkıntılı. Öyle bir yağ falan eskiden kayınvalidemgil kullanırlardı. Orada yemek yediğim zaman hemen hissederdim. Mide ağrısı yaşardım. Onun için bazen Kemal diyor benim bunlar benim bütçeye ağır diye, ama ben de diyorum ki öbürleri de benim mideye ağır geliyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hatta geçenki videoda da vardı.
Ve evet, aslında alt kısım tamamen bana ait ama <laughs> inanır mısınız? Üst kısım hariç hepsi benden içiyor. O yüzden çok bana bir şey kalmıyor. Çat, taş çatlası iki tane içebiliyorum onlardan.
Sadeyi genelde Belenay, ben de sade içiyorum ama çocuklar limonlu içtikten sonra sadeye sarıyorlar. <laughs> Onun için de
O zaten çok aklıma gelmediği için de bitmiş oluyor çoğunlukla.
onun için de böyle Allah yemek nasip etsin.
Çok şükür bin şükür, ne yapalım. Ee, buraya da dört yüz lira verdim dedi değil mi baban?
dört yüz yetmiş lira.
dört yüz yetmiş lira para vermiş. Ee, koymadığımız bir şey var mı dünkülerin içinden? Yok herhalde.
Bilmiyorum.
Ama zaten bunlar büyük parçalar. İşte yağdır, yağlardır, deterjanlardır. Yani bunlar büyük paralar. Ee, çok ıvır zıvır yok içinde. Onun için de tutmuştur. Allah bin bereket versin arkadaşlar.
Allah yemekle kullanmak nasip.
Amin. İnşallah anneciğim. Allah olmayanları da versin. Çok şükür var ki bu kadar alıyoruz. Olmayanları da versin Rabbim. Kimseyi darda bunda koymasın. Pırasalı kek yapacağım arkadaşlar. üç tane yumurta var. Yumurtalarım çok büyük. iki tane var zaten, yumurta da yok. <laughs> iki tane pırasa. Şöyle üç tane havuç. Ee, diğer malzemelerini de şimdi yardımcı ee, şeyim aşçım getirecek.
Ve yardımcı
Önce pırasaları bir doğrayacağım şöyle. Olabildiğince ince ince doğrayacağım.
Çıkarsın mikrofon değişik.
Bunları böyle doğrayacağım. Havuçları da rendeleyeceğim. Şimdi yardımcı aşçım, ellerinden tanıdınız. <laughs> İki tane yumurta kıracak. Hemen orayı çırpacak ve diğer malzemeleri ekleyecek. Buyurun aşçı hanım.
Teşekkürler. Şimdi yarım su bardağı süt koyuyorum. Şimdi bir su bardağı da yoğurt ekliyorum.
Getir hemen. İki parmak eksikte sıvı yağ. Şöyle.
Şimdi bunları bir çırpalım. Şimdi baharatlar ve kabartma tozu ekleyeceğiz.
Bir tatlı kaşığı tuz. Biz acıyı çok sevmiyoruz. Onun için az koyuyorum.
Biz mi?
Ya tek seven sen varsın Belinay. Şöyle yarım yarım, yani çeyrek çeyrek koyuyorum. Yarım bile değil.
Ben de kabartma tozu koyuyorum.
Her ne kadar Belinay isyan etse de yapacak bir şey yok.
Biber sağlıklıdır.
Acı acı. Acı evladım acı.
Acı ve sağlıklı.
Şimdi e, un ve mısır unu.
Evet.
Hadi onları getir anneciğim.
Abi, şimdi bir su bardağı un, sonra bir su bardağı mısır unu koyacağım.
Bu da nane. Ay dün akşam tereyağı yiyecektim. Bak bu tereyağı niye böyle oluyor ya?
Annemi duyuyorsunuz şimdi.
Evet, tereyağı unutmuşum dün akşam.
Anne ne yaptığımızı anlattın değil mi?
Ha, pırasalı kek yapıyorum dedim.
Tamam. Evet, ben şöyle yapayım. Bir su bardağı kadar da mısır unu ekleyeceğim.
Aybükem hoş geldin bebeğim.
Anne bu arada adet kağıt alabilir miyim?
A dört kağıdı, A dört kağıdı, A dört kağıdı oldun Aybüke ya.
Niye? Olmaz mı?
Biz bu sene çok fazla A dört kağıdı kullandık.
Olmaz mı?
Annem isyanda diyorsun ha.
Olmaz değil mi?
Hem annem hem biz.
Aybüke.
Olmaz yani.
Olmaz. Anca evin içinde uçak yaptım, uçurdum.
Uç, uçak yapmayacaksın.
Jet mi yapacaktın?
Ne?
Jet mi yapacaktın?
Seviye mi atlayacak?
Hayır. Origami yapacaktım. Olmaz mı?
Olmaz dedim.
Arkadaşlar bu çok zor dökülüyor. Öyle uğraştığıma bakmayın.
Benim
Ah, tamam, sonunda bir su bardağı çıkarabildim. Şimdi bunu ben böyle bir çırpayım. Geri açayım.
Ama origami yapacaktım.
Şimdi
Ne yapayım?
pırasayı, havucu ve maydanozu ekliyorum. Belenay çırptı burayı. Burayı da ekleyip
Yeni mi?
hemen yağlamış olduğum borcama döküp fırına vereceğim.
Fırından duman çıkıyor.
Anneciğim bir de susam ekelim mi üzerine?
Olur.
Anne,
Efendim.
fırından niye duman çıkıyor?
Fırın ısınıyor da onun için.
Bay bayağı bir duman çıktı.
Şöyle.
Şuraya benzedi. Öyle olmadı mı?
Şimdi hemen üzerine susam döküp fırına atıyoruz.
Gözüküyor mu?
Susamımız. Evet, hadi sen dök şu spatulayı al.
Arkadaşlar e, biz yedik içtik. Videoyu çekmeyi unutmuşum. Şurada az bir şey Muhammed'e kalan kaldıydı. <laughs> Son küçük parçadan. Onunla da şöyle içini falan göstereyim. Çok güzel olmuş. Çok güzel de pişti. Tabii acıktıydık. Bugün çok erken kahvaltı yaptıydık. Çok güzeldi. Yedikten sonra dedim biz çekmedik. <laughs> Bu şekilde yani deneyen olursa tavsiye ederim. Çok lezzetli, çok güzel oldu. İçi falan çok güzel pişti. Şöyle iyice yakınlaştırayım, göstereyim. Hiç kesinlikle hamurlu hiçbir şeyi yok. Üstü çok güzel kızardı ama e, şeyde pişirdim. Mesela benim fırınımın sekiz, sekize kadar derecesi var. altıda pişirdim. Yani çok sıcakta pişirmedim. Ee, içine çeke çeke pişsin diye ve çok güzel pişti. Neyse bu kadar göstermiş oldum. Bize afiyet oldu. <laughs> Denerseniz tavsiye ederim.